Merhaba arkadaşlar, ben fightnessTR, yanımdaki de Darkendes.
Merhaba. Vurmazsan o. <clears throat>
Arkadaşlar geçen videoda burada değildik. Ben video çekiyordum, ev yaptım, her şeyi yaptım. üç bölüm çektim arka arkaya. Baktım ki kaydetmiyor.
Gerizekalı.
Çok sinir oldum. Bundan sonra sadece bir kez game moda girdim mağara kazmak için. Tam dokuzuncu kata geldim böyle. İki kez şey ettim. E, iki kez vurdum. Bir baktım önümde dört tane elmas. Bir pickaxe'le bir kürek yaptım.
Oy.
Hadi lan
Eşya versene bana.
Sana altı tane demir. Ben şu an dokuzuncu kata iniyorum. Mağaradan aşağı in. Mağara dediğin değişik bir şey be.
Böyle mağara mı olur?
Tünel işte ya.
Böyle tünel mi olur?
Elmas kazmam var benim. Oley. Gelme, yukarı çık direkt.
Niye?
Gelmeyeceksin.
Aynen.
Lan gel.
Ha, ne yapmışsın sen ya? Oha. Orada mısın?
Aha.
Ne bu? Bak eşya getir.
Neredesin lan? Öldüreceğim seni.
En alttayım. Hayır.
Seni kürek değil mi?
No.
Kafana kürek geçirdim.
Hayır. Beyin kanaması yaşadım.
Oğlum orası kalsın lan öyle.
Niye lan?
Oğlum burası şey işte, şerit madenciliği yapacağız. Yukarı çık.
Bana da eşya ver. Anne diyor.
Vereceğim, yukarı çık.
Neden benim kazmam yok diyor.
Oğlum şu an ben game moda geçip yukarı takır takır çıkasım var. Oğlum kreatif kapa lan. Oğlum.
Ne?
Game mode kapa.
Bekle.
Orayı da şey yap.
Oley!
Orayı da kapa. Gevurluk yapıyorsun. Başka bir şey değil.
Tarat tat tarat tat. Ta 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 ta.
Şarkı söyleme kanka. Video çekerken çok şarkı söylediğimi gördüm. Kendimden iğrendim. Güzel de söyleyemiyordum.
Aynen. Copyright yeriz.
Şimdi Murat neredesin?
Şu an arkadan sana dayıyorum.
E sana al onları.
Saygılar abi.
Gereksiz.
Arkadaşlar itemleri de taşıyamadım. Orada demir pickaxe falan var, onları da al. Lan eve gelsene. Kürt. Neredesin?
Sana ne? <gasps> Beni görüyor. Herobrine yapayım. Of, az daha düştüm.
Yemek istiyor mu?
Şurada bir tane maden buldum lan. Aynen, yemek de getir. Çürük etiyorum ya. Çok fakirim.
Neredesin?
Dur lan, sana kakao çekirdeği getiriyorum. Tarım yaptın mı?
He?
Tarım yaptın mı?
Yok, diğer tarafta yapmıştım da.
Kurabiye yapalım.
Sen git su kaynağı bul, ben buraya tarım için yer yapıyorum.
Ne yapayım ha? Su kaynağı var şurada işte. Tam yanındayım ben onun. Orada ağaç kesiyorum.
Bak kanka, paranın hepsi durdurdum.
İki saat sürüyor lan şeyi kazmak amına.
Güzel değil mi? Kanka bir de ben bandicam'le çekiyorum, fazla şey yapmıyor videoyu.
Fraps slash şey yapsana amına koyayım.
Ulan durdurmamışım da.
Amına koyayım, çok acıktım.
Şöyle server bilgileri herkesin gözüne giriyor. Tamam, videoyu açtım.
Acı.
Dur daha. Ha, açmışım.
Açtın lan, söyle açtım diye.
Açtım.
Açtın mı? Oh yeah. Şeker kamışı kek.
Kanka sende altı tane demir vardı ya.
Ne?
üçü alt of login yazıyor. Bilmem kaç tane şey vardı yani.
Locun var. Ne?
Demir.
Evet.
Onların üçüyle şey yapacaksın.
Biliyorum. Hani chest'te vardı?
Ne?
Yavrum tohumu.
Ne vardı? Gevur. Ben şöyle bir güzel bir hem de çok.
<clears throat>
Oğlum şurası çöl hemen işte. Şurası da yağmur ağaçları.
Evet.
Çok güzel.
Oradan ağaç kestim.
Sus. Çok kötü ses geliyor.
Alabilir, bu da sana koyabilir.
Kanka o kakao çekirdeklerini işte onlarla ne yapacağız biliyor musun?
Evet.
Kurabiye.
Hayır, büyüyecek bunlar. Bunlar da çocuk.
Onların tarımı oluyor. Mal.
Psikolojisini bozma onların.
Lan! Sprite! Motherfucker! Demişim diğer bölümlerde çok. Onun dikkatini çek.
Seni lanet olasıca. Oyunda canavar var değil mi?
Olmayacak mıydı mal?
Olacak. Aferin, helal. Helal, süper, devam.
Ya bu ne ateistler açıklayın. Murat sana bırakıyorum.
Eşhedü enne. <clears throat>
Bak elimdeki demir.
Lanet olsun, koşamıyorum. Koşamıyorum.
Lan stickleri ver. Ya da bir tane çapa yap.
Orada zaten çapa var.
Aa varmış, ver.
Al çapa.
Oğlum game mode'dan çık bak.
Götür. Lan game ata değilim gerizekalı.
Burayı nasıl kırdın takır takır?
Elinde ne var görüyor musun?
Bok var elinde.
Aman.
Git sen şimdi ne yap biliyor musun?
Yemek versene, yemek ver.
Tamam vereceğim. Sen git ilk önce kovayla şey yap.
Dur.
Su getir.
Kova yok ki bende.
Yapacaksın.
Nasıl?
Ya mal. Özürlü
Bende şu an hiç şey yok ki. Bir tane demir kılıç, bir tane demir kürek ve demir kazma yaptım. Bitti. Aha biri büyümeye başlıyor. Ne yapıyorsun? Çok ayıp.
Arkadaşlar bir şey olmadı değil mi? Çok güzel yaşıyoruz işte. Fuck.
Surprise motherfucker.
Sus be. Salak. Ya bu ne ateistler, açıklayın. Murat gel bir. Gel bir gel.
Açıklamaya geliyorum.
Helal olsun sana. Helal olsun.
Hala yatağımda yatıyorum ya hamo. Dur.
Örümcekle göz göze geldim. Ay. Skeleton var.
O yemek versene bana, yemek ver, koşamıyorum. Öleceğim, can dolduramıyorum. Helal, süper, devam.
Oğlum su gelmiyor. Heh, geldi. Ya ateist Murat.
Ya ay. Ananı öldüm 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 öldüm. Bunu öldür, bunu öldür, bunu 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 bunu.
Fuck you.
<laughs>
Kaç lan kaç. Kaç. Oğlum evin önünde altı yedi tane daha var.
Evin girişini bulamadım ben.
Yat lan yat yat.
Hayır.
Oğlum yakında monster var. Siktir.
Ya.
<laughs> T P lan.
Ver lan eşyalarımı.
Küreğini al oradan.
Lan oldu.
Çok güzel. Eşyalarım da gelmiyor.
Ok benim. Kemik bende kalsın. Taş balta.
Ya alamıyorum.
Al.
Sikerun.
Alsana şunları. Gevurun top.
Çubuklar kaldı orada. Çubuk kaldı.
Yat.
Oley. Fazladan demir kazmam var.
Yat oğlum. Yatsana.
Dursana.
Bunu yapmazsam içimdekiler erimez.
Burada çubuk var. Yalnız sen nerede yatıyorsun görüyor musun? Bak ben yatayım göreceksin. Kalk bir kalk. Bak yatıyorum. Nasıl?
Güzel.
Normal mi yatıyorum şu an?
Evet.
Sen çitin üstünde yatıyor gözüküyordun.
Farkımız. Enderman gördüm böyle. Uçuyordu her tarafa. Cıvıl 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 cıvıl. Sen Beril Sergün'ü biliyor musun?
Ne?
Beril, Beril ablayı biliyor musun sen?
Bakayım lan.